Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Oyun Minecraft oynuyoruz. Survival Game. Hızlı bir başlangıç. Soran'ı bulmam lazım. Hayır, ben ortada değilim de seni göremiyorum. Sulu yere. Soran seni gördüm ben. Yok be. Ben bir adaya gidiyorum. Ama nereye gidiyorum bilmiyorum. Niye vurmalarını istiyorsun ki sen, mal mısın? A M K. Sen mi yaptın onu?
Evet.
Sil onu.
Sileceğim zaten şimdi.
Uh uh keyif. Soran. Sana bir tane deri ceketi vereceğim. Deri ceket. Bir tane de bir tane de kılıç vereceğim. Ben de adam öldürdüm. Soran bir bir adaya gelsem de. Nasıl bir adadasın? Yok, ben plaj adada değilim. Lan dalmayın lan. İki, üç kişi aldım lan toplam. Ölmemişsin. Öldümün mecazi anlamı mı var lan? İlk kez duydum valla. Soran bir birbirimizi bulsak fenayım, adam geberteceğim. Helal. Gördüm. Ben de hiçbir şey olmayan üç adam geberttim. üç adam ge- Allah chest. Nasıl oluyor? Görmemişsin. <laughs> Ya. Mecazi anlamı yine. Ben başka bir adaya geçsem belki görürüz birbirimizi.
İki tane taş kılıcım var ve sana verecek bir tane deri ceketim var. Üstümde de deri pantolonla altın, ay deri pantolon diyorum. Demir pantolonla altın altın gövdelik var. Türk musun? Birisi bana Türk musun? Türk. <laughs> Geberdi. Soran beni takip etsene. Video biliyorum. Video şey yap. Video bırakıp hemen çıkma. Tamam. Bir saattir dolanıyorum, bir bok olmuyor. Jest boş abi. Aa şuraya ineyim. Burada bir şey vardır. Köprü artık. Ne olacak ki köprü? Ay. Ya çok kötü kasıyor. Kasıyor ama alabilir. Bir şey olmaz, server iyi ya. M C S G'den daha güzel server yok. Bir bokluyor mu? Olmuyor. Şimdi bir bokluyor mu? Yani. Lan ben ne? Ben nereye girdim la? Ay ay ay. Ay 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 ay. Chest. La. Oha. Ne oldu la? Lag girdi. Lag var. İyi. O helal. Kendime helal ettim. Aferin. Tamam. Şunu şöyle alayım. Aa chest. Oh. Potato alayım ben de.
Ya video bitsin. Belki oradan Hunger Games çekmeye devam ederiz. Ya etrafımı çember kare yapacağım. Yaklaşın ki. Neyse şöyle koyayım işte. Yok. Ah. on üç dakika kaldı ya. Ne yapıyorsun? Geberdim la. Düşüp geberdim. Düşüp geberdim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.